Açıklamayı
Sağ olun, teşekkür ederiz. Tabii ki duygulandım. <laughs> Çok sevindim, mutluyuz Allah'a şükür.
Mutluyuz. Sevinçliyiz Allah'a çok şükür.
Yani
İlk çocuk mu?
Evet.
Kaç yıl sonra çocuk?
6, 7.
Evlilikten 7 sene, 7 yıl sonra yani.
Evet.
Kaç yaşındasınız?
54.
Çok mutluyum. <laughs> Böyle bir bebek olduğu için tabii ki.
Hastamız bize çok ümidini yitirmiş bir şekilde gelmişti ama çok şükür bir bebek sahibi olabildi.
Evet, evet. İyi Allah'a şükür. Evet.
Tabii çok düşük bir ihtimal normalde ama bazen işte biraz tedaviyle, biraz psikolojik evet, destekle, biraz da Allah'ın yardımıyla bu işler.
Evet. Tedavi hep. Evet. Evet, Allah'a şükür, bin şükür.
Tüp bebek mi oldu?
Evet.
Aileyi kutluyoruz.
Sağ olun.
Aslında bu büyük bir cesaret. Hem anne baba açısından hem de takip eden hekim açısından büyük bir cesaret, büyük bir özveri.
Evet.
Çok güzel bir operasyonla çok güzel bir bebek dünyaya geldi. İnşallah yüzüne hayırlar görür.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ben emeklerinden dolayı hem doktorumuz Akın Bey'i hem de anne babayı tebrik ediyorum.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun diliyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ olun.